dört Temmuz'da doğanların spiritüel özellikleri, güvenilirlik ve ruhsal denge. dört Temmuz'da doğanlar, güçlü bir sorumluluk duygusu, içsel denge ve pratik bir yaklaşım ile çevrelerinde huzur yaratırlar. Bu bireyler, sağlam karakterleriyle güven verir ve çevrelerindeki insanların güvenebileceği bir sığınak haline gelirler. Ruhsal olarak, istikrar ve denge sağlayarak başkalarına rehberlik etme misyonuna sahiptirler. Ruhsal güçleri ve yetenekleri. dört Temmuz doğumlular, ruhsal anlamda sağlamlık, sabır ve duygusal dayanıklılık taşırlar. Karmaşık durumlarla karşılaştıklarında sakinliklerini koruyarak çözüm odaklı bir yaklaşım benimserler. Sezgisel olarak doğru kararlar alma ve insanlara rehberlik etme konusunda doğuştan bir yetenekleri vardır. Bu bireyler, düzen ve yapıyı önemser, bu nedenle hayatlarında bir denge kurma eğilimindedirler. Çevrelerindeki insanlara huzur ve güvenlik hissi aşılarlar. Hayata yaklaşımları. dört Temmuz'da doğanlar, hayata pratik, dengeli ve yapıcı bir şekilde yaklaşırlar. Onlar için yaşam, sadece bireysel başarıdan ibaret değildir. Topluma katkıda bulunmak, başkalarına destek olmak ve istikrar yaratmak da önemlidir. İnsanlarla derin bağlar kurar ve güvenilir bir rehber olurlar. Olumlu özellikleri. Sorumluluk sahibi, hedeflerine ulaşma konusunda azimlidirler ve başkalarına güven verirler. Sabırlı yaklaşım, zorluklara karşı sakinlik ve kararlılıkla yaklaşırlar. Dengeli duygular, hem duygusal hem de ruhsal dengeyi önemserler. Güvenilirlik, insanlar için bir destek noktasıdırlar. Pratik zeka, karmaşık durumları kolayca çözebilecek bir mantık ve sezgiye sahiptirler. Geliştirilmesi gereken yönler. Aşırı kontrol eğilimi, düzen ve yapı arayışı, bazen esnekliklerini sınırlayabilir. Duygusal açıklık eksikliği, güçlü durma eğilimleri, duygusal ifadelerini kısıtlayabilir. Ağır çalışma, fazla sorumluluk üstlenme eğilimleri, tükenmişlik hissine yol açabilir. Spiritüel rehberlik ve öneriler. dört Temmuz'da doğanların ruhsal dengelerini korumalarına yardımcı olabilecek öneriler. Esneklik geliştirin. Değişime açık olun ve hayatınızdaki akışa uyum sağlamayı öğrenin. Kendi ihtiyaçlarınıza öncelik verin. Başkalarına destek olurken kendi duygusal ve ruhsal sağlığınızı ihmal etmeyin. Rahatlamayı öğrenin. Meditasyon ve nefes çalışmalarıyla günlük hayatınızdaki stresi azaltın. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, dağ, dayanıklılık, sabır ve güvenilirliği temsil eder. Element, toprak sağlamlık, denge ve istikrarı ifade eder.
Spiritüel hayvan, kaplumbağa sabır, dayanıklılık ve koruyuculuğu simgeler. Şanslı renk, yeşil, denge, büyüme ve uyumu ifade eder. Mantra, iyi sabırlı ve dengeli enerjimle çevreme huzur ve güven getiriyorum. Karmik görevleri. dört Temmuz'da doğanların en büyük karmik görevi, denge ve güven veren enerjilerini başkalarına rehberlik etmek ve onlara istikrar sağlamak için kullanmaktır. İnsanlara destek olduklarında ve onların hayatlarında huzur yarattıklarında ruhsal tatmin yaşarlar. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, istikrar ile esneklik arasında bir denge kurmaktır. Hem düzen yaratıp hem de akışa uyum sağladıklarında daha büyük bir mutluluk ve tatmin elde ederler.